Yarıçapının uzunluğu 6 cm olan O merkezli bir çemberin merkezinden 4 cm uzaklığındaki bir noktadan geçen en kısa kirişin uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi öncelikle bunu çizelim. Yani bir çember çizelim ve 4 cm uzaklıktaki bir noktadan bir kiriş geçsin. Nasıl olabilir böyle bir şey? Şimdi mesela böyle bir çemberimiz olsun. Ne demiş? Şurası O noktası. Şu nokta O noktası. Şimdi şurası 4 santimetre. Bu nokta şu noktadan, yani uzaktan bir kiriş geçiyor. Böyle geçebilir. Yani böyle geçemeyeceğine dair bir kural yok. İstediğimiz gibi geçirebiliriz noktadan. Şurada şöyle de geçebilir. Ama tabii bu en kısa kiriş olmaz. Değil mi? Bunu mantıken söylüyor. En kısa kirişin ne olması lazım? Buna şu kirişin, yani buna dik olan kirişin en kısa kiriş olması lazım. Bunu çizelim o zaman. Evet, çizdik bunu da. Ne dedik? Burası O merkezi. Şurası 4 santimetre. Buna dik olan kiriş en kısa kiriştir. Bakın şekilden görüyoruz bunun en kısa kiriş olabileceğini. Peki o zaman bunun uzunluğunu bulmak gayet kolay. Şuranın dik olduğunu biliyoruz. Demek ki bu dikliği kullanacağız bir yerde. 4 santimetre demiş merkezinden uzaklık. Yarıçapını vermiş 6 santimetre. Bakın şurayı birleştirirsek şurayla ya da diğerini de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şurayı da birleştirebilirsiniz. Şimdi şurası 4 santimetre, burası 6, bunu biliyoruz. Dolayısıyla şu kısmı bulacağız. Nasıl bulacağız? Pisagor'la bulacağız dik üçgen olduğu için. Buraya x diyelim. Ne diyeceğiz Pisagor'da? 6'nın karesi eşittir dik kenarların kareleri toplamı. X'in karesi artı 4'ün karesi. Burası 36 oldu, eşittir x kare artı 16. Bu buraya eksi olarak geçer. O zaman x kare ne olur? 36 eksi 16. Dolayısıyla x kare ne oldu? 30, 20. Bu kare buraya karekök olarak geçer. 20'yi 4 çarpı 5 olarak yazabiliriz kare içinde. Bu da karekök dışına 2 karekök 5 olarak çıkar. Seçeneklerde var mı bu? Yok. Niye yok? Çünkü acele ettiğim için yok. Bize neyi soruyor? Şurayı sormuyor. Bize diyor ki kirişin uzunluğu nedir? Ben nereyi buldum şu anda? Burayı bulmuş oldum. 2 karekök 5. Burası da 2 karekök 5. Dolayısıyla ikisini toplarsak 4 karekök 5 elde ederiz. Bu da D seçeneğidir.